Ben Taha Demir. Furkan Vakfı gönüllüsü olmam sebebiyle Koray Sarısaçlı'yı uzun zamandan beri tanırım. Son yaşanılan olaylarla ilgili şahit olduğum bazı hususları anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle ticaret ahlakı ile ilgili şahit olduğum şöyle bir husus var. İkimizin de ortak bir arkadaşı var. Bu arkadaşımdan ciddi bir miktar para almış ve bir laboratuvar işine onu ortak etmişti. Ve kardan düzenli olarak ona bir pay vereceğini söylemişti. Bu parayı almasından sonra üzerinden uzun bir zaman geçtiği halde e, o kardan bir türlü ona e, pay vermedi, vermek istemedi. Arkadaşımız da e, durumu da çok e, iyi olan biri olmadığından dolayı, yani eğer e, bu ortaklıktan bana bir e, kar payı vermeyeceksen o halde sana verdiğim aylar önce benden aldığın o e, paramı bana geri ver dedi. Fakat e, kendisi buna yanaşmadı. Daha sonra bu arkadaşımızı aylarca oyaladı. Ha şimdi başladı, ha şimdi başlayacak. Daha sonra uzunca bir e, zaman sonrasına bir tarih verdi ve o tarihte başlayacağını söyledi. Aslında bu da yalanmış. Daha sonra ortaya çıktı. O verdiği tarih geldi. E, fakat hala o arkadaşımıza e, bu kardan bir pay e, vermiyordu. Arkadaşımız da ısrarla, yani ya bu benden aldığın paramı bana geri ver ya da o kardan bir pay vaat etmiştin. O, o payı e, bana verme, e, vermesini söyleyince e, buna da bir türlü yanaşmadı. E, şimdi başlayacak, daha sonra başlayacak, hala başlamadı e, diyordu. Daha sonra e, yaklaşık dört beş ay sonrası için Koray Sarısaçlı'nın yanına bu arkadaşımız tekrar gittiğinde o işin hala başlamadığını söyledi. Arkadaşımız ise kendisine büyük bir tepki gösterdi. Sen daha önce bana defalarca şimdi başladı, önümüzdeki ay başlayacak diyerek bana bunu söyledin ama hala üzerinden neredeyse bir yıl geçti aldığın bu paranın, bana ne kar payı verdin ne de paramı geri iade ediyorsun demişti. Ve zor bela o Koray Sarısaçlı'ya verdiği parayı kurtarmıştı. Hatta belki eksik bile almıştı. Ee, bu burada ben ikisi ikisiyle de bu meseleyi konuşmuştum. Yani bir ve ikisiyle de arkadaş olduğum için e, benim yanımda kendileri bu konuyu konuşmuşlardı. Ben orada anladım ki e, yani Koray Sarısaçlı o ortak arkadaşımız olan kişiye göz göre göre yalan söylemişti ve onu aldatmıştı. Söz verdiği halde, defalarca söz verdiği halde işin başlayacağı tarihle ilgili ya da başladığıyla ilgili söz verdiği halde sözünde durmadığını bizzatihi gördüm ve buna şahit oldum.
O kadar rahat yalan söylüyordu ve sözünde hiç durmuyordu. Bu duruma gerçekten çok şaşırmıştım. Yine şahit olduğum şöyle bir olay var. Koray Sarısaçlı ile yine ortak iki arkadaşımız var. Ee, bu iki arkadaşımızdan bir tanesiyle benim aramda bir akrabalık bağı da var. Ee, diğeri, diğeriyle ise yaklaşık on beş yıllık bir hukukumuz var. Ailecek de kendisiyle görüşüyoruz. Tanıdığım, e, güvendiğim ve sevdiğim bir e, kardeşim. E, Koray Sarısaçlı özellikle bu iki kişinin e, sanki böyle devlete ya da işte bazı istihbarat e, yetkililerine e, bilgi götürmek için vakfımıza girdiğini ima edecek e, birçok defa e, ifadelerde bulundu. Yani adeta onları e, ajanlık yapmakla suçladı. Bunu farklı yerlerde söylediğine de e, tanık oldum başkalarından e, duyduğum kadarıyla. Halbuki e, Koray Sarısaçlı'nın yanında e, olduğum, birlikte çay içtiğimiz ya da yemek yediğimiz, vakit geçirdiğimiz e, zamanlarda ben bizzat e, şuna şahit oluyordum ki e, kendisine bazen böyle telefonlar gelir, e, herkesin yanından uzaklaşır, e, gizli gizli e, o telefonda konuşur, daha sonra yanımıza geri gelirdi. E, ve geldiği zaman da e, işte istihbarattan bazı kimselerle görüştüğünü, işte kendi ticaretiyle ilgili e, bazı meseleleri e, onlar üzerinden aşacağını ya da işte bazı böyle laboratuvar işlerini, bazı alım satım işlerini onların da devreye girmesi suretiyle halledebileceğini ifade ediyor, ifade ediyor. Bu şekilde aslında onlar üzerinden de böyle o ortamda e, hava atmaya çalışıyordu. O iki arkadaşımızı ajanlıkla suçluyordu ama ben onların yaklaşık on beş yıllık bir hukukumuz var. Asla böyle bir şey yaptıklarına şahit olmadım. Kendimden emin olduğum kadar ben onların dürüst ve namuslu insanlar olduğunu, emin kimseler olduğunu, asla hainlik yapacak kimseler olmadığını bizzat biliyorum. Bunu gördüm. Ama kendisinin birçok defa böyle istihbarattan kimselerle, bazı kimselerle görüştüğüne bizzat gözümle şahit oldum. Bunu kendisi de zaten açık açık ifade ediyordu. Yani o arkadaşlarımız ajan değillerdi, olacak kimseler de değil. Ee, ama şu son yaşanılan olaylarla ortaya çıktı ki aslında e, kendisi adeta bir ajanlık yapmış, e, iftira üzerine iftira atıyor, hocamıza iftira atıyor, e, vakfımıza iftira atıyor, göz göre göre yalan söylüyor. Aslında kimin e, istihbarat yetkilileriyle görüştüğü, kimin onlara bilgi taşıdığı, kimin e, cemaatimizin e, hocası ve vakfımız e, aleyhine e, iftiralar attığı bu olayla da ortaya çıkmış oldu.
Dolayısıyla Koray Sarısaçlı'nın tertemiz insanlara rahat bir şekilde iftira atabilecek karakterde olduğunu da bu şekilde görmüş olduk. Belirtmek istediğim şöyle bir husus daha var. Koray Sarısaçlı bundan birkaç gün önce çektiği bir videoda Alparslan Kuytul Hoca Efendi'nin yapmış olduğu sohbetlere ya da vakıftaki gerçekleştirdiği derslere katılmayanlara kimine üç milyon, kimine beş milyon ceza kestiğini söylemiş. Bu gerçekten benim hayatım boyunca duyduğum en plansız yalan oldu. Yaklaşık yirmi yılı aşkın zamandır vakıf gönüllüsüyüm. Küçük yaşlardan itibaren hocamızın yapmış olduğu derslere, sohbetlere katılıyorum. İnsanların bir kısmı istikrarlı olarak bu derslere, bu sohbetlere katılıyorlar. Bazıları aksatıyorlar ya da bazıları icabında gelmiyorlar. Ama bunların hiçbirisine hocamız ne Koray Sarısaçlı'nın ifade ettiği gibi böyle üç beş milyon liralık cezalar kesiyor, ne de onlara kötü bir söz söylüyor. Zaten bu ona yakışmaz, kimseye yakışmaz. Sonuç itibariyle bu sohbetlere, bu derslere katılmak bir gönül işidir. İsteyen kimseler katılırlar, isteyen katılmaz. Muhterem hocamızla Koray Sarısaçlı'dan çok daha fazla vakit geçirmiş biri olarak böyle bir şeye asla şahit olmadım. Bu gerçekten komik bir yalandır. Dolayısıyla Koray Sarısaçlı'nın apaçık bir şekilde yalan söylediği de bu olayla anlaşılmaktadır. Söyleyeceklerim bunlardan ibaret.